Bursa Muhalif'ten herkese merhaba. Bugün 21 Kasım Cumartesi Bursa'da yaşanan gelişmelere kısaca göz atacağız. Günün ilk önemli gelişmesi ülke gündeminde birinci sırasında yer alan Covid ile ilgili. Bursa Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Bilgi İşlem Merkezi'nde çalışan öğretim görevlisi Erkan Özkan Covid-19 nedeniyle hayatını kaybetti. Bursa Tıp Odası Twitter hesabından öğretim görevlisi Erkan Özkan'ın Covid-19'dan hayatını kaybettiğini duyurdu. Bir başka korona ile ilgili haberimiz ise Bursa H tipi cezaevinde tutuklu Hüseyin Özen 14 Kasım'da Covid-19 nedeniyle hayatını kaybetti. Özen'in hayatını kaybetmesinin sebebini cezaevinde yeterli önlemlerin alınmaması olarak değerlendiren aile, önümüzdeki günlerde Adalet Bakanlığı'na suç duyurusunda bulunmaya hazırlanıyor. Konuyu gündeme taşıyan HDP Kocaeli Milletvekili ve Meclis İnsan Hakları İnceleme Komisyonu üyesi Ömer Faruk Gergerlioğlu, Bursa Muhalif'e konuyla ilgili değerlendirmelerde bulundu. Bir başka haberimiz ise Bursa'nın su kaynakları ile ilgili. Bursa'da 28 su şişeleme fabrikasında bir yenisi de Bursa Büyükşehir Belediyesi'nden geliyor. Halkın temiz su hakkı belediye ile şişeleniyor. Bursa'nın su kaynakları ise şişeleme tesisleri için kurutuluyor. Sıradaki gelişmemiz ise Bursa'da siyaset faaliyet yürütenlere ev baskını. Bursa'nın Yıldırım ilçesinde Cuma sabahı saatlerinde polisler tarafından gerçekleştirilen ev baskınlarında 6 kişi gözaltına alındı. 6 kişinin örgüt propagandası yaptıkları gerekçesiyle gözaltına alındığı öğrenildi. Bir başka gelişmemiz ise iş kazaları ile ilgili İnegöl'de ahşap işleme imalathanesinde meydana gelen iş kazasında Murat Tekkesen sol elini elektrik ahşap kesme makinesine kaptırdı. Dört parmağı kopan işçi İnegöl Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Bir başka haberimiz ise pazarlardaki HES kodu ile ilgili. Bursa'da halk pazarlarına girişlerde koronavirüs tedbirleri kapsamında HES kodu uygulamasına geçildi. Hayat ve sığar kodu olmayanlar ise pazara alınmıyor. Günün son gelişmesi ise Bursa'nın doğa güzelliği ile ilgili Uludağ eteklerinde yer alan şehir merkezine 20, Kestel ilçesine ise 5 kilometre mesafedeki Küreklidere Şelalesi sonbahar mevsiminde tablolar aratmayan manzarayla büründü. Bursa Muhalif'te öne çıkan haberleri bursamuhalif.com'dan daha detaylı bir şekilde takip edebilirsiniz. Bugün özetinden bu akşam bu kadar. Yarın görüşmek dileğiyle.